Şimdi trene bindik ve Shimbashi gibi Shimbashi Shopping Street'e gidiyoruz. Tamamıyla alışveriş üzerine kurulmuş bir sokak. Buranın en canlı, en hareketli, en turistik noktası. Asansöre binerken mutlaka kapı açma tuşuna sürekli basmanız gerekiyor. Diğer kişinin de rahatça binebilmesi için, yoksa kapı hemen kapanıyor. Şimdi ben inerken Yasin açma tuşuna sürekli basacak. Yoksa üstümüze kapanabiliyor. Bunu yabancılara karşı da yapıyorlar. Örneğin başkası inerken içerideki kişi sürekli basıyor ve o kişinin sıkışmasını engelliyor. Japonya'da Hawaii esintileri. Şu adam geziyor bakın şurada. Diyor ki burada durmayın diyor, devam edin diyor. <laughs> Çok saçma değil mi? Hem gösteri yapmışlar. Sadece o alanda oturuyorsan tamam sorun yok. Ama onun harici burada durmayacaksın. Devam edin.
Alanın 10 kişi sığmaz.
<laughs> Aynen.
10 kişilik alan.
Alanda 5-10 kişilik alan küçücük. Etrafta durup böyle izlemeniz yasak. Evet, insanları uyarıyorlar, gönderiyorlar. Bakın sadece bu alanın içinde girebiliyorsanız şuradaki bir avuç alana izleyebiliyorsunuz. Buraya durmak yasak. Bakın kovdu bizi. Kovdu, kovdu, kovdu. Yasin'i kaybettim şimdi de. Oradan kovulduk, oradan kovulduk. Vallahi göremiyorum. Bebekli ve çift gezenlerde size de bu oluyor mu? Bebek arabasıyla giremediği için tabii ara ara böyle bir 5-10 dakika, 5-10 dakika birbirimizi arıyoruz hep. Bu tarz bir bebekle vakit kaybı oluyor. Ha, buldum. O da beni arıyor şu an. <laughs>
Ha, neredesin çakal? Soracağım şu dayıya.
Sen de beni arıyordun. Ne soracaksın? Ne soracaksın?
Çöpü lan, çöpçü görmüyor musun?
Çöp sorma ya. Buluruz bir kafeye atarız.
Nerede bulacağım çöpü ben de
Sor hadi, sor bakalım var mı?
Çöp yok, gitti adam.
<laughs> Yine bir sürü çöple <laughs> geziyoruz çünkü çöp atacağımız yer yok.
Japonya'da hemen hemen her istasyonda valizlerinizi ya da eşyalarınızı saklayabileceğiniz, gün boyunca güvenle muhafaza edebileceğiniz bu şekilde dolaplar mevcut. Bunlar boyutlarına göre değişiyor. En küçükler 500 yen, biraz daha büyükler 700 yen ve en büyük boylarda 1000 yen. Bunlar bir günlük fiyatlar. Son derece güvenli, korkmadan güvenli eşyalarınızı buraya bırakabilirsiniz. Birçok kişi kullanıyor. Mesela şimdi bir tane alanı size gösteriyorum. İçerisi oldukça geniş ve büyük.
Buraya bir büyük valiz ve yanına hatta ufak çantalar sığar.
Ayşegül, gerçekten Japonya'da sadece kadınlar için özel vagonlar var mı?
Evet, mesela şu arkamda gördüğünüz vagon sadece kadınlara özel. Gördüğünüz gibi Women Only yazıyor ve içerisindeki askılar dahil pembe döşenmiş. Gördüğünüz gibi bu vagona da sadece kadınlar binebiliyor. Peki erkekler binerse ne oluyor? Aslında hiçbir şey olmuyor. Turistlere alışkınlar. Daha önce biz bindik bilmeden, fark etmeden ve kimse sorun yapmadı ya da dikkatli bir şekilde bize bakmadı. Şöyle de bir şey var. Kadınlara özel bir vagon olduğu için içerideki reklamlar da sadece kadınlara özel, onların kullanabileceği ürünler tarzında tasarlanmış.
Japonya'da paranızı buranın para birimine değiştirmek için sadece dükkanlar değil, bu şekilde makineler de bulunuyor. Bu makinelerle dükkanların kuru farklı. Lütfen değiştirmeden önce, yani paranızı değiştirmeden önce her iki yerin kuruna da dikkat edin ve hangisi uygunsa oradan bozdurmayı deneyin. Ve şimdi Japonya'nın Venedik'ine geldik. Gerçekten burada yok yok yani her ülkeden esintiler var. Bir kanal var ve botlar geziyor. Şimdi beraber orayı görelim. Görüntü ve ortamın ruhu tam olarak bu arkadaşlar. Bakın sadece gençler var. Kalabalık, güneşli bir pazar günü. Ve burada sokak sanatçıları. Köprünün üstünde bir sürü insan.
もう一度光浴びて、そして今度は騙されぬように、僕らは今目覚
Yasin, Japonya sana nereye anımsattı?
Venedik.
<laughs> Bir Eskişehir değil mi? Şuradan gel bak.
Ha, Eskişehir, Osaka evet.
Tam gençlik, gençlik ruhu. Gel beraber gidelim. Çok sıcak. Londra'da şu an fırtına varmış. Neyse burası sıcak. Yani şöyle Tokyo'nun Shibuya'sı, buranın Dotonbori'si. Gerçekten şu an bulunduğumuz yer çok güzel, çok hareketli, şıkır şıkır ve böyle her yerde bir farklı renkler var. İnsanlar böyle neşeli. Hani böyle bazı yerleri Japonya'nın çok daha sakin, dingin. Buralar böyle daha hareketli, enerjik. Bizim çok hoşumuza gitti. Yani şu an Osaka'yı çok sevdik. Yasin çöp buldu. Şu an çöpü hemen atıyor. Neyse ki kurtulduk bu çöpten. Hello. <laughs> Yasin, Japonya için çok pahalı diyorlar. Ne diyorsun? Japonya pahalı bir ülke mi sence?
Bence Japonya çok pahalı bir ülke değil. Her bütçeye uygun oteller, Airbnb'ler mevcut. Ayrıca şunu da belirtmek isterim ki elektronik ürünler burada Türkiye'nin neredeyse 3'te 1'i fiyatına. Sadece elektronik eşyalarda değil, spor ayakkabılarda ve kılık kıyafetlerde de gerçekten fiyatlar Türkiye'den bir hayli uygun. Yani ihtiyaçlar biraz biriktirilip daha sonra Japonya seyahatiyle birleştirilip burada uygun yollu, uygun fiyatlı hem elektronik hem de kılık kıyafet alışverişi yapılıp tekrar dönülebilir.
Sor. Bekliyorum.
Peki Ayşegül, sence Japonya gerçekten söylendiği kadar temiz mi?
Evet, Japonya gerçekten söylendiği kadar temiz. Sokaklarda çöp görmek neredeyse imkansız. Ancak tabii ki %1 ihtimal de olsa biz bunları gördük. Sigara izmariti de gördük, bazen bırakılmış boş pet şişe de gördük. Ama gerçekten belki bir elin parmağını geçmeyecek sayıdadır uzun bir Japonya seyahatinde. O yüzden gerçekten tertemiz bir ülke olduğunu söyleyebiliriz. Çok kalabalık yerlerdeki tuvaletler dahi gerçekten pırıl pırıldı. O yüzden Japonları buradan tebrik ediyoruz.
Tövbe bismillah.
Bu ne lan?
Japonya söylenildiği kadar temiz mi? Temiz. Bakın şu an mesela bu kişi temizlik yapıyor. Kedilere. <laughs> Ne diyor aşkım? Korkuyorum ben.
Ayşegül, sence Japonya'nın eğitim sistemi gerçekten söylendiği kadar iyi mi?
Hem iyi hem kötü. Matematik veya fizik bu tarz bilim alanlarında. <laughs> Matematik veya fizik bu tarz bilim dallarında gerçekten iyiler ve bunu kendileri de kabul ediyorlar. Ancak İngilizce alanında kesinlikle iyi diyemeyiz. Zaten şehre geldiğinizde de ülkeye geldiğinizde de insanların %99'unun İngilizce konuşamadığını göreceksiniz. Bunu kendileri de kabul ediyorlar. Şu şekilde söylüyorlar. Okuma ve yazma alanında İngilizce'de çok iyiyiz ancak konuşma anlamında kesinlikle bu konuda iyi değiliz ve eğitim sistemimizde bu anlamda iyi değil olarak anlattılar. Siz de bunu zaten görüyorsunuz. Ancak %99'u konuşamıyor dediğimde, ki bu oranı ben salladım ama oranı çok yüksek. Sizi bu gözünüzü korkutmasın. Çünkü İngilizce konuşamasalar da size yardımcı olmak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Sana mı takayım? Tamam. Oldu mu? <laughs> Bir şey sorduklarında ya Translate'i kullanıyorlar telefonlarındaki ya da yol göstermek için dışarı çıkıp sizi oraya kadar götürüyorlar. Gerçekten bizimle beraber 15 dakika yarım saat yürüyen insanları gördük. Gerçekten çok yardımseverler. Şimdi şöyle hediyelik eşya magnet satan bir yere girdik ve direkt böyle bir arabayla dikkat çekiyorlar zaten. Ve fotoğraf çekmek serbest yazmışlar. Bu arabanın özelliği şu şekilde, şimdi size onu anlatacağım. Bu araba aslında temsili bir Japon arabası. Küçük, pratik ve böyle bakım maliyetleri düşük. Yani tam Japonların istediği tarzda bir araba. İlk olarak 1957'de üretilmiş ve daha sonra 1959'da en popüler haline dönüşmüş. Buraya da böyle temsili bir şekilde koymuşlar, böyle içine hediyelik eşyalar falan var, Japon ürünleri. Şimdi buraya bir gezelim beraber, neler var bakalım. Her dükkanın olmazsa olmazı böyle bir tane oyun makinesi, böyle yakalamak için falan. 100 yene oynanıyormuş. Ama bunlar da gerçekten ben <laughs> çok iyi değilim. Yasin şimdi magnet bakıyor. Buldun mu?
Nasıl sence?
Aa, çok güzel.
Valla.
Vallahi çok güzel. Böyle dükkanların içi aşırı renkli. Şöyle bir Buda heykeli koymuşlar mesela.
Gülen bir Buda heykeli ve bunun böyle anahtarlıkları falan hepsi var. Hatta çorapları var. Çok tatlı gözüküyor. Şanslı adam. Şanslı tanrı. Herhalde şans tanrısı gibi bir şey olmalı. Bakın çok güzel bir şey gördüm. Hani neyin yıl dönümüyse onun
Anahtarlık gibi bir şey. Ya kolye.
kolye mi?
Hı. Ne?
Bilmiyorum. Bence bir yere böyle takacaksın.
Araba süsü falan mı acaba?
Anneciğim Alp hepsini istiyor.
Bir tane ver Alp'e.
Yılbaşı veya doğum günü için. İstiyorsun, tamam al. Her gördüğünü istiyorsun ama anneciğim. Hepsini alacak mıyız? Hepsini <laughs> alacak mıyız? Alp de tepede şu an her gördüğünü <laughs> istiyor. Yani böyle işte gününüz hangisiyse ona göre bir şey alabilirsiniz. Aslında Alp'in doğum tarihini mi alsam şu? Ama bunu nereye takacağız onu bilemedim. Geçelim bakalım. Şimdi böyle arkamda gördüğünüz gibi satıcılar bayağı bağırıyorlar. Burası çünkü çok turistik bir yer ve kendi yemek yerlerine çekmek için. Ya yemekler de bayağı güzel kokuyor ama gerçekten bir de her yer şöyle bir şey yapmış. Pişirdiği yemeğin maketini asmış. Mesela yengeç olan yerde kocaman bir yengeç, yılan olan yerde kocaman bir yılan. Şimdi inek görüyoruz falan. <laughs> Bence can çektirici değil burası. Burası da kavunlu ekmek yapıyor. Ekmek koymuşlar. Açılıp kapanıyor. Evet. Bakın inekler. Ne pişiriyorlarsa koymuşlar. İşte şimdi arkamda gördüğünüz yer Osaka'nın en meşhur krebini yapıyor. Krep deyip geçmeyin. Bayağı karışık sebzeli, işte etli falan değişik bir krep. Adını da size şimdi okuyacağım çünkü ezberlememin imkanı yok. Üzgünüm. Okonomiyaki. Okonomiyaki. Okonomiyaki arkadaşlar. Evet, birazdan bir dakika sonra unutacağım. Şimdi pişiriyorlar, bir onlara bakalım. Hello. Okonomiyaki, yes. Evet. Hi. Looks delicious. Yeah. Bakın burası da taze pişmiş kavun ekmeği satıyor. Hemen burada. Bakın yapıyorlar. Şöyle arasına da galiba dondurma koyacak. Of. Of of of, harika. 600 yene yiyebilirsiniz. Yasin, senin yemek konusunda da hassas olduğunu biliyoruz. Japonya'da aç mı kalırsın? Japonya'da bu uzun tatilinde aç mı kaldın? Ne düşünüyorsun?
Güzel soru. Vallahi ben hiç aç kalmadım. Türkiye'de olan ya da İngiltere'de olan hemen hemen her şey burada da mevcut. Aynı zamanda marketlerden ve restoran marketlerde çok ucuza yemek yiyebilirsiniz. Aynı zamanda çok uygun fiyatlı restoranlar da mevcut.
Meşhur Japon mutfaklarının yanı sıra tüm dünya mutfaklarından da yemekler var. Türk mutfağı, İtalyan mutfağı, Brezilya mutfağı, her şey var burada. Yok yok diyebilirim. Ayrıca helal restoran hassasiyeti olanlar için de birçok helal restoran ve helal ürün mevcut. Ayşegül, sence Japonya çocukla seyahat için uygun bir ülke mi?
Japonya çocukla seyahat için kesinlikle çok uygun bir ülke. Dünyada bu konuda birinci sırada diyemem ancak kesinlikle uygun olduğu bir sürü güzel yönü var. Örneğin metro hatlarının büyük bir çoğunluğunda yürüyen merdiven ya da asansör vardı. Böylelikle bebek arabasıyla rahatça tüm duraklarda seyahat edebiliyordunuz. Ayrıca restoranlar ve insanlar da oldukça çocuk dostu ve onlara karşı çok sıcaklar ve temizlik konusunda kesinlikle tertemiz bir ülke. Gerek restoranlar olsun, gerek oteller olsun, gerek insanlar olsun hijyen konusunda aklınızda asla bir soru işareti kalmıyor. Yasin, Japon metrolarında yemek yemek yasak diyorlar. Doğru mu? Ne düşünüyorsun?
Evet, Japon metrolarında yemek yemek yasak. Hatta öyle ki konuşan insan bile görmedim. Neredeyse çıt çıkmıyordu diyebilirim. Ayrıca metro gelmeden insanlar tek sıra halinde diziliyorlar ve metroya sırayla biniyorlar. İp gibi muntazam. Ben böyle bir şey hiç görmedim. Ayşegül, Japonya'da gerçekten uçaktan hızlı trenler var mı?
Evet, Japonya'da gerçekten uçaktan daha hızlı seyahat edebilirsiniz. Uçak gibi check-in ya da bagaj verme sıraları beklemeden mermi hızında giden trenlerle Japonya'yı bir uçtan diğer uca gezebilirsiniz. Biz de Japonya seyahatimiz boyunca bunları kullandık. Hatta bunlarla ilgili bir video da çektik. Hazır olduğunda linkini buraya koyacağım. Yasin, Japonya sence gerçekten güvenli bir ülke mi? Ne düşünüyorsun?
Bence bu soruyu sormak bile ayıp. Gerçekten Japonya benim hayatımda gördüğüm en güvenli ülke, net olarak söyleyebilirim. Öyle ki insanlar burada motosikletlerini, çok pahalı elektrikli bisikletlerini falan hemen böyle dışarıya bırakıp alışverişe sağa sola ya da evlerine giriyorlar. Onun dışında kadınların da böyle çantalarını falan alelade herhangi bir yere bıraktıklarını gördüm. Bunu dünyanın neresinde yaparsın başka çok bilmiyorum. Bu yüzden benim gözlemim Japonya bence dünyanın en güvenli ülkelerinden biri.
Japonya'da Türk dondurmacısı. Vallahi gurur duyduk ya. Japonlar şu an gülüyor kahkahalarla, hepsi toplandı. Çok hoşlarına gidiyor. <laughs> Şu an o kadar kalabalık ki herkes izliyor. Şöyle. Şimdi Alp'in <laughs> ilk Kahramanmaraş dondurma oyunu. Alp abi sana dondurma verecek. Abi de çıkar emziğini anneciğim, ver bana.
Abi sana dondurma versin mi? Al. Al dondurmayı.
Tamam, bir daha tut hadi tut. Hop.
Hadi yakala yakala. <laughs> Sinir olabilir, evet demişler.
Hadi gel alalım, abi bize verdi.
Tamam tamam, verdi, şaka yaptı abi.
Tamam gel verdi. Abi bize şaka yaptı.
Şaka yaptı, hayır.
Abi bize şaka yaptı. Bak bak bak.
Anneciğim tamam.
Oo. Hadi al bakalım, abi verdi. No no. Oo ben.
Oley.
Hadi al bakalım.
Tamam, veriyor abi.
Teşekkür et.
Teşekkür ederiz.
Say thank you.
Yasin, Türkler için Japonya gelinmesi kolay bir ülke midir? Ne düşünüyorsun?
Japonya Türk vatandaşları için gelmesi gerçekten çok kolay bir ülke. Çünkü Türk vatandaşlarından vize istemiyor. Bir vize muafiyeti söz konusu. Ayrıca pasaport kontrolünde acaba bir soru sorarlar mı, zorlarlar mı diye endişelerimiz vardı. Ama bize tek bir soru dahi sormadılar. Çok kolayca Japonya içine girdik.
Japonya hakkında son bir ilginç bilgi vermek istiyorum. Japonya'da yaşarsanız Japonya vatandaşlığını almak gerçekten kolay değil. Ancak bir Japon vatandaşıyla evlenirseniz bu bir kolay hale dönüşüyor. Ve Japon vatandaşlığını almak isterseniz diğer vatandaşlıklarından çıkmanız gerekiyor. Maalesef böyle bir kuralları var.
Şimdi artık günün sonuna geldik. Karnımız da acıktı. Dondurmacı abi bize sağ olsun çok güzel bir restoran önerdi. Buraya da çok yakın, sadece 5 dakika mesafede. Hadi bakalım şimdi oraya gidelim, yemeklerin tadına bakalım.
Oranın özelliği Japon barbeküsü olması. Gerçekten burada barbeküler çok meşhur. İnsanlar iş çıkışları gidip yiyorlar ve turistler de çok tercih ediyor. Biz de şimdi bu barbekü restoranlarından birini deneyeceğiz. Şimdi şöyle bir Japon barbekü restoranına geldik. Masa bu şekilde. Birazdan siparişlerimizi vereceğiz. Alp ızgaraya başladı bile. Şimdi böyle ateşi yaktılar ve ısınmaya başlıyor.
こんにちは。こんにちは。
<laughs>
日本から、Ah, that's Russian. Hola a todo el mundo, desde Japón hablo español, pero bueno, os veo ya en Turquía, ¿vale? Hasta luego.
Peki, bye. <laughs> Japonya hakkında gezerken gördüklerimiz ve öğrendiklerimiz bizi gerçekten çok şaşırttı. Gerçekten hayallerin ötesinde farklı bir dünyadaki bir ülke gibi ve iyi ki gelmişiz diyoruz. Bilmiyorum siz neler düşünüyorsunuz. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.